Bu görüntülerin 5 Ağustos'ta tekrarlanmaması için Atatürk Havalimanı'nda 29 Temmuz'da güvenlik zirvesi yapıldı. İçişleri Bakanı Muammer Güler'in başkanlığında MİT, emniyet ve askeri yetkililerin katılımıyla yapılan güvenlik zirvesi 4 saat sürdü.
5 Ağustos itibariyle Silivri'de de görülecek olan bir mahkemenin son karar aşamasında elbette ki aldığımız tedbirler var. Bununla ilgili açıklamalarımı zaten ayın 3'ü veya 4'ü itibariyle yapacağım.
Vali Mutlu açıklamayı yapmadan önlemler devreye girdi bile. Tem'den gelirken kullanılan cezaevi sapağından itibaren cezaevine giden güzergah boyunca bariyerler konuldu. Zaten tel örgülerle çevrili olan duruşma salonunun iç tarafına ayrıca çift sıra bariyerler konuldu ve bu bariyerler yere çivilerle çakılarak sağlamlaştırıldı. Davayı izleyecek olanlar bariyerler arasındaki dar koridordan geçerek duruşma salonuna girebilecek. Cezaevinin hemen sağ tarafında kalan ve cezaevine gelen vatandaşların, avukatların ve yolcu taşıyan otobüslerin kullandığı park alanının etrafı da çift sıra bariyerlerle çevrildi. Alınan diğer önlemleri Vali Hüseyin Avni Mutlu hafta sonu açıklayacak ve yıllardır süren Ergenekon davasının karar duruşmasına Türkiye işte bu çift sıra bariyer arasından geçerek gidecek.